Türkiye'nin birçok yerinde değirmen bulabilirsiniz. Özellikle bu ülkede değirmenciler Ermenilerdi. Yani Ermeniler çok güzel değirmencilik yaptılar. Rumlar değirmencilik yaptılar. Biz bir nevi onlardan öğrendik değirmenciliği. Ve bu insanlar zengindiler. Çünkü o zaman bu zaire dediğimiz buğdaydı, arpaydı, yulaftı. Bunları almak, öğütmek herkesin işi değildi. Öğütmek zorundasın, un yapacaksın, ekmek yapacaksın. Ciddi bir sektördü o zaman değirmencilik ve değirmenciler çok güzel paralar kazandılar. Aynı zamanda eşkıya olan değirmenciler de vardı bu topraklarda. Onlar da kendi işte bu zapt ettikleri emtiaları sakladılar. Peki değirmenlerde paralar nerelere saklandı? Ben size bugün birkaç tanesini anlatacağım ama detaylı bilgiyi YouTube Uğur Kulaç kanalımızda değirmenlerle ilgili videolarımızda bulabilirsiniz. Değirmenlerde ilk bakacağınız yer domuzluk dediğimiz, domuzluk derler, domuzluk derler. Suyun çarka vurduktan sonra, yani çarkı döndüren su var ya, aşağıya domuzluğa akar. O su tekrar dereye geri gider.